Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bir tane video çekeceğiz ve ne videosu çekeceğiz? Ee, şey videosu çekeceğiz. Biz bir tane e, ya bir sus.
Belalı beboştan kaçma.
Bir tane e, oyun oynayacağız ama oyun çekeceğiz. Yani şimdi çok kısa bir konuşma yapacağım çünkü beş dakikaya kadar çekebiliyorum. üç dakika olsa yeter.
Arabamın
Sonra tekrar yükle, yükleyip sileceğim sonra. Şimdi e, yanımızda tabii ekstra kişiler de olacak. E, isimlerini saymayacağım, ayıp olur şimdi. Oynamayacak mısınız? Tamam. E, evet şu anda bir tane şu bir dakika, şimdi kamera kendime çevirip kaldığı için böyle göstermek zor. Ay, çok fazla işim var. Çok fazla işim var. Evet, bir, bir tane böyle belalımız var. Bir de şu beladan kaçacağız.
beboş belalı.
Evet, bunun adı Beboç. Şimdi bizim biz bu oyunumuzun adı Beboç'tan kaçmaca. Şimdi Beboç'tan kaçmaya başlıyoruz üç gibi deyince. üç. Ya bir dakika dur dur. Şimdi dışarıyı görünce sadece çimleri görmüş oluyorsunuz. Bir bok olmuyor. Bakın e, buradan geçmeyelim. Şuradan geçmeyelim.
Çekirge mi var?
Hayır. Bakın burada delik var.
Aman tanrım ayağı.
Bir dakika.
Ama iyi.
Gösteremedim. İşte delik var arkadaşlar. Her neyse evet. E, e, bana çevirdik çünkü yeri görmeyin. Boş boş yere bakmayın. Bana bakın. Evet, yüz ifadelerini görün diye. Üç. Bir dakika, sen aşağıda başlıyorsun. Bakın burada dikenli çalılar da var. Çok çok çok, çok gösteremiyorum. Her neyse. Üç. Ay, terlik ayağım açtı. Üç, iki, bir. Başla.
Bak.
Geliyor.
Bak.
Geliyor, çok iyi geliyor. Ya kanka sen birazcık da turuncudan mı kay sanki, ben mi içli?
Ben Tuğçe'den kaçtım.
Ya geliyor, geliyor salak geliyor.
Ben ben opsiyonel
Ay! Gelme, gelme. Oha lan.
Opsiyonel Spiderman.
Otizm öyle ne ya? Öyle bir şey yok. Ya geliyor. Gerizekalı geliyor. Geliyor abi. Bu arada e, beboçumuzun adı Melek. Benim kardeşim olur kendi salak. dört yaşında, evet, on bir Haziran'da beş, on bir Haziran'da dörde girdi. Bekle. Ay ay. Tamam geç Melek, geç. Beni yakalama, git Hira ablayı yakala.
Hello, geri oyuna girmek var mı?
Var. Başladın. Kaçın Melek'ten. Oynuyor musun? Melek. Bir dakika arkadaşlar. Evet hadi.
Ona göre
Oyunu yenilediğimize göre tekrardan başlayabiliriz çünkü bir kişi katıldı. Oyun başladı. Yüzübillahi. Kanka sen buraya nasıl çıkıyorsun? Ay ay.
cesaret. Bak ablamdan Spiderman'lik öğren.
Kanka dur tamam. Oldu mu kanka? A ablam mı var senin?
Kimin?
Senin.
Yok. Vardı ama yok ha.
Geliyor, kesin geliyor. O zaman hangi ablandır?
Spider.
Yes girlie. Az önce burada şeyini gördüm.
Şimdi, şimdi gizemli bloğumuza girelim mi? Bizim, bizim blokta la- lanetli blok var.
Neresi?
Ben oraya
Lanetli blok. Nerede? Sok beni o, bu, o lanetli bloğa.
Hatta ölü fare var. Şaka şaka. Oyun
Ölü fare ne lan? Ya tam oynamıyorsun, okey. Ya bir çıkıp bir çıkıp girmeyin ya, çıkıp çıkıp. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi um, lanetli blokta ölü fare veya ölü böcek falan yokmuş.
Şuradan gidelim.
Şimdi um, <laughs> lanetli blokta bir tane uğultu sesleri varmış.
Allah götürsün.
Bir de um, bir tane amca, papağanlı amca bize papağan fırlatıyormuş. Evet, şimdi lanetli bloğa doğru gidiyoruz.
A blok.
A blok, lanetli blok. A blok. Lanet. Ay güzel çiçek. Merhaba aşkım.
Mükemmel.
Bay bay aşkım. Çiçeğe de aşkım diyen bir kişi benim yani. Ay dört dakika olmuş, koşun. Bir dakika veya dur dur. Arkadaşlar şimdi bu beboştan kaçma videosuydu. Ben bunu yükleyeyim. Ondan sonra sileyim. Size lanetli blok videosunu çekeceğim. Dur, oyun durdu.